En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Denizaltılardan fırlatılan ağır torpidolar, deniz savaşlarının önemli bir parçası haline gelmiştir. Bu torpidolar, denizaltıların ve deniz unsurlarının savunmasında etkili bir rol oynar. Denizaltılar tarafından fırlatılan bu torpidolar, genellikle düşman gemilerine karşı kullanılır ve çeşitli stratejik amaçlar taşır. Bu ağır torpidolar, yüksek hız ve hassas rehberlik sistemleriyle donatılmıştır. Hedeflerine doğru seyrederken, düşman gemilerini izleyebilir ve hedeflerine isabetli bir şekilde ulaşabilirler. Patlayıcı yükleri genellikle büyük ve etkilidir, bu da düşman gemiler üzerinde ciddi zararlar bırakabilir veya en azından manevra kabiliyetlerini sınırlayabilir. Bu da savaşın seyrini değiştirebilir ve stratejik avantaj sağlayabilir. Türkiye'nin öncü savunma şirketlerinden Roketsan, Akya ağır torpidoya yönelik çalışmalarını uzun bir süredir sürdürüyordu. Bugüne kadar 60 adetten fazla test atışı gerçekleştirilen Akya projesi kapsamında ilk kez harp torpidosu ile hedef deniz platformu vuruldu. Bu son atışla birlikte Akya'nın artık kabul testi faaliyetlerine geçtiği üzerinde duruluyor. Antalya Körfezi'nde icra edilen atış sırasında, TCG Preveze denizaltısı, sualtı şok tesirli duyarsız harp başlığına sahip Akya torpidosu ile hedef gemi üzerinde isabetli bir vuruş kaydetti. Vuruşa müteakiben ağır hasar alan hedef geminin, çok kısa bir süre içerisinde mavi derinliklere gömüldüğü görüldü. Böylelikle Akya projesinde çok önemli bir dönüm noktasına ulaşılmış oldu. Peki Mavi Vatan'ın savunması için Akya ağır torpidosunun önemi nedir? Hangi denizaltılarda kullanılacak? Yerli ağır torpido Akya ile ilgili savunma ve denizcilik araştırmacısı Kozan Selçuk Erkan şu değerlendirmeleri yaptı. Şu anda kendi ürettiğimiz su altının atmacası diyebiliriz Akya için. Uzun menzilli ağır torpidonun bir tanesi ağır bir gemiyi batırabiliyor. Torpidoların görevi, ağır bir atışla gemiyi ortadan ikiye ayırmaktır. O sayede su altında patlarlar. Gemiye temas etmezler. Suyun altında patlayarak bir hava boşluğu oluştururlar ve gemi aslında o basınçla patlar. Torpidoların çalışma prensibi budur. Biz daha önce Alman torpidosu kullanıyorduk. Yunanistan da Alman torpidosu kullanıyordu. Biz daha önce Alman savaş yönetim sistemini kullanıyorduk. Yunanistan da Alman savaş yönetimi sistemini kullanıyorlardı. Şu anda tam bağımsız yerli ve milli müren sistemiyle attık. Bunun en önemli özelliği elinde kaç tane olduğu bilinmiyor. 2. Sendeki torpidonun aynısı Yunanistan'da da var. Bu torpido nasıl çalışıyor, nelerden sakınıyor, nasıl hareket ediyor buna bilgi sahibi. Ama Akya ile ilgili bu bilgilere hiçbiri sahip değil. Yani çalışma algoritmasını bilmiyorlar. En önemli şey bilinmezlik. Çok büyük bir avantaj bu. Dünyada şu anda bilinmez bir silaha sahipsin. En azından çalışma algoritmaları bilinmeyen bir silaha sahipsin. Aldatıcılara karşı daha dirençli. Aldatıcılardan dolayı diyelim ki saptı, geri dönüp tekrar hedefine ulaşıyor. O konuda bir sıkıntısı yok. Yeni nesil torpidoların özelliği o, gitti, bulamadı, boşa düştü diye durum söz konusu değil.
Akya ağır torpido sayesinde, Türkiye'nin bu alanda ABD üretimi MK-48 ve Alman üretimi iki Alman marka A4 torpidolarına olan bağımlılığı son bulmuş olacak. Akya'nın, Gür, Preveze ve Reis sınıfı denizaltılarda kullanılması planlanıyor. Ay sınıfı denizaltılarda da Akya kullanılması muhtemel.